Sanat bir üretim biçimi ama aynı zamanda bir mücadele, bir yaşam tarzı. Müzikle halk dansları ise bu mücadelenin sahneye yansıyan hali. Sanatla harmanlanmış, bedeniyle, ruhuyla anlatmayı seçen insanların dünyasına dalacağız bu videoda. Sanat yolculuğu çoğu zaman çocuklukta başlar. Kimisi ilk sahneye çıktığında karar verir bu yolda yürümeye, kimisi ise sahnede bile değildir. Sadece bir ses duyar ve başka hiçbir şey yapmak istemediğini fark eder. Sanatla ilk temassa unutulmazdır.
Yani herhalde herkesin hemen hemen aynıdır. İlkokulda ailemizin yönlendirmesiyle katıldığımız bir dans ekibinde sergilediğimiz performans.
Benim de biraz daha lise dönemlerimde Artvin'de yaşarken oraya gelen İzmir Devlet Tiyatrosu'nun oynadığı Don Kişot oyunuydu. Ve oradaki danslardan etkilendim. Oyun zaten çok güzel bir oyun. O da İzmir'e konservatuvara gelmeme bayağı bir etki sağladı.
İlk müzikal deneyimim asma davulla zeybek çalmak oldu. Bir köyde, bir gruba, kırsal bir alanda. Dans olarak da eğer doğru hatırlıyorsam ilkokula gösteri.
Görünürde özgürlük gibi duran her hareketin arkasında defalarca tekrar edilen bir düzen var. Sahnedeki o tek adımın ardında belki yüzlerce prova, binlerce düzeltme, her seferinde yeniden başlamalar yatar.
Proje yani yaratıldıktan sonra salona girip 5-6 saat salondan çıkmadığımız zamanlar oluyor. Disiplin çok önemli. Burada disiplin devreye giriyor. Sonuca ulaştıran bir etken belki disiplin ama tüm fiziksel gücümüzü vermemiz sanırım orada yorucu etmenlerden biri.
Yani uygulama bölümünde daha rahat çalışabiliyoruz ama proje aşamasında elimizdeki malzemeyi, dansçı kalitesini hepsini göz önünde bulundurup bir de sahne sanatlarında yapılmamışı yapmak çok önemli. Engellerden sıyrılıp proje haline getirdikten sonra uygulama bölümünde daha rahat çalışabiliyoruz.
Pek zorlandığımız bir şey olmuyor. Genelde zaten ilgili olduğumuz alanlar olduğu için veya sürekli dinlediğimiz, sürekli içinde olduğumuz türler olduğu için bizim için çok zorlayıcı şeyler olmuyor genelde. Ama halk dansları projesinde adıma göre çalma ve yakıştırmada birden fazla seçenek olduğu için orada birazcık bunun özellikle ritim notasını yazarken bir zorlama şöyle var. Ne yakıştırsam acaba? Daha iyisi olur mu? Şu da olur mu? Acaba şuraya şunu mu çalsam? Çalıyorsunuz. Daha sonra diyorsunuz ki çok daha güzeli olabilir. Şöyle yapıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz birden birinciye dönüyorsunuz. Yok yok deyip. Burada bir zorluk oluyor. Seçme zorluğu diyelim.
Ama bu düzenin içine birazcık da ilhamın sızması gerekir. Rutinle esin arasında kurulan bu denge belki de sanatçının en uzun yoludur.
Hadi ilham gelsin diye beklemek birazcık sıkıcı bir süreç. Veya zaten zamanla yarıştığımız zamanlar oluyor. Burada ilham beklemek bizim için çok büyük zaman kaybı.
Herkes tekrara düşer illaki ama tekrara düşmemek için çok fazla izlemek gerekiyor. Yani sadece geleneksel oyunları değil, yabancı danslar da buna dahil. Bir proje varsa, farklı bir şey ortaya konulacaksa kesinlikle kişisel figürlere yer veriyoruz. Bu bizim için çok önemli.
Evet, yani bireysel yetenekte sahne sanatlarında çok önemli bir nokta. Çünkü gerek mizacı gerek Hissedişi kalite katıyor bireysel yetenek.
Müzik de, dans da taşıdığı sesle ve hareketle bir coğrafyanın hafızasını sahneye çağırır. Sanatçıysa o belleğin taşıyıcısı olur. Her ezgide bir yer, her harekette bir hikaye gizlidir. Bazen kendi kimliğinin parçalarını bulur bu ezgilerde, bazen hiç yaşamadığı bir geçmişin derinliğinde kaybolur.
Geleneksel adı üzerinde süregelen bir şeyi biz devam ettirdiğimiz için ne kadar kültür dinamik de olsa, devingen de olsa, bir şeyler değişim sürecinde de olsa sabit kaldığımız bir yer var ve temayı bozmadan aktarma çabası içindeyiz. Aslında biz akademik eğitimler almış kişileriz. Biz aslında bir aktarıcıyız. Yöre bazında dersek ben Egeli birisiyim. Otomatik olarak yöre diye yanıt vereceksem tabii ki de zeybek. Ama yine bir kan çekmesi dersek buna, kökenlerimde Apazlık'ta olduğu için bir Kafkasya çalarken tabii ki de duygu yoğunluğu yaşıyorum.
Tabii Karadeniz'de olmamdan dolayı Karadeniz enstrümanlarından işte tulum, kemençe, akordeon bunları duyduğum zaman daha fazla etkileniyorum. Daha coşkulu hissediyorum kendimi. Karadeniz olduğumu da başka bir şey çıkıyor bende.
Ben biraz Gürcistan halk <clears throat> oyunlarını kendime daha yakın hissediyorum. Dünyanın neresine giderlerse gitsinler büyük bir keyifle ve hayranlıkla karşılanıp izlenebiliyorlar. Biraz işte müziklerindeki duygu yükü, hareketlerindeki zerafet, esneklik, bunu seyirciye geçirebildiğimi düşünüyorum açıkçası.
Canlandırdığımız roller veya oynadığımız yöreler bunu gerektiriyor.
Onu zaten hissetmeden karşıya veremiyoruz değil mi hocam?
O yüzden tabii aynen yani seyirciye geçirmemiz gerekiyor bu duyguyu. Tabii lav olamıyorum halay çekerken.
Sanat sahnede parlayan bir an gibi görünse de arkasında sürdürülebilir bir yaşam, dayanışma ve sabır gerektirir. Günlük hayatın içinde üretmek, üretirken var kalabilmek.
Her insanda bir ego vardır. Hiçbir ego yok ise it egosu vardır. Sanatçıda da bu egonun birazcık daha üstü vardır normal olarak. Bu egolar eğer birbiri tarafından tatmin edilmeyen bir takım çalışması içindeyse bu dayanışma biraz zor. Yakın çevremde veya bunca zaman çerçevesinde saf bir dayanışma gördüğümü söyleyemem.
Sanata ve sanatçıya gereken değerin herhalde hepimiz verilmediğini düşünüyoruz bu konuda.
Kesinlikle.
Sizi destekleyenler olduğu kadar önünüzü kesmek isteyip bir yere gelmemizi isteyen de çok fazla insan var.
Ya bir de herkesin, evet herkesin bizim sektörde, bizim camiada herkesin birbirini yeterince tanımadığını da düşünüyorum.
Hepimiz yaşamışızdır sanırım bu durumu. Evet.
Biraz bazı yerlerde tekelcilik var. Biraz kaynar kazan. Herkes ekmeğinde diyorum. Ama şaka bir yana bizim mesleğimiz kesinlikle karşılık beklemeden yapılan bir meslek.
İşimizi çok severek yapıyoruz.
Manevi getirisi çok fazla, psikolojik götürüsü çok fazla.
Evet. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? 5 yaşında da öğrenciniz var, 50 yaşında da öğrenciniz var.
75 yaşında da var.
<laughs> Çok iyi bir öğretmen olmak demek, çok iyi bir aktarıcı olduğunuz anlamına gelmiyor.
Kesinlikle.
Onun için 500 tane dansçınızın bunu sahnede çok büyük bir alkışlarla başarabildiğini görmek bizi de ayakta tutan bu sanırım.
Amatör ruhlarla, gönül vermiş insanlarla profesyonel işler yapmaya çalışıyoruz.
Sanatla büyüyen biri için her adım, her nota sadece teknik değil, yaşamın ta kendisidir. Ve belki de bu yüzden insan hayatı boyunca kaç kez sahneye çıkarsa çıksın her seferinde yeniden doğar. Sanat olmasaydı nasıl yaşardık ki?
Sizce sahne sadece bir yer mi yoksa yaşam biçimi mi? Yorumlarda bizimle paylaşıp bizi takip etmeyi unutmayın.